Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in doğum günü kutlamalarından ilk görüntüleri paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncumuzu arkadaşları birbirinden özel karelerle doğum gününü kutladı. Ve tabii Hande Erçel de yepyeni kareleri kendi Instagram hesabından paylaştı. İşte sizler için birbirinden özel Hande Erçel fotoğraflarını bir araya toplayarak ben de hemen yayınlamak istedim. Eğer sizler de bugünkü doğum günü ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.